Kurmel Holding'in sponsorluğunda Fenerbahçe Sevdalıları ve Legend Futbol'un ortak yayınında Box to Box'ın yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Çok değerli konularımız var. beş tane bomba gibi konu seçtik. İlk başta Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluğuyla başlayacağız. Daha sonra Mario Branco. Onun ardından Edin Terzic çok konuşuluyor. Edin Terzic konuşacağız. Ondan sonra Saadettin Saran aday olacak mı olmayacak mı özel bilgimizle sizlerle birlikte ve kapanışı da bir, otuz bir Mayıs'taki Bağdat Caddesi'ndeki yürüyüşle kapatacağız. Her zaman olduğu gibi sevgili Haldun Erkal benimle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Koraycığım.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim Koray. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi. Güzel gidiyor. Box to Box iki tarafta da hem Fenerbahçe Sevdalıları hem Legend Futbol'da gayet güzel gidiyor. O yüzden iki kanalda takiplerinizi bekliyoruz.
Çok mutlu oldum.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz özellikle yani.
Ayrıca e, hafta içinde hani hangi konuları konuşmamız gerektiğinde sizlerden de fikir alabiliriz. Onları da yazabilirsiniz videoların altına. Onu da belirtelim. Abi ilk konumuzla başlayalım. Muhteşem bir konu. Son aylarda bizi en çok mutlu eden Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluğu. Dün Bağdat Caddesi'ni sen de görmüşsündür. Çok özlemişiz be abi. Söz sende.
Çok güzel giriş yaptın. Çok özlemişiz. Özlem dorukta. O doruktaki özlem caddelere aktı. Hakikaten e, ben bu kadar uzun zamandır güzel bir kutlama, bu kadar seviyeli, işte basketbol başka bir seviye diyoruz ya.
Evet.
Hani kimse kusura bakmasın, bas, basketbol taraftarıyla, tamam diyeceksin ki abi onlar hepsi aynı zamanda futbol taraftarı da, ya başka bir kutlama.
Tabii.
Çok e, anlamlı. Fenerbahçe'nin gururu, yani Fenerbahçe Beko e, camiamız futbol takımının gölgesinde kalmışken bir güneş gibi doğdu. Hepimize büyük moral oldu. Türkiye'ye, camiamıza, Fenerbahçe'mize ikinci Avrupa Euroleague şampiyonluğumuz hayırlı olsun sevgili Koray.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Biz çok çabuk unutuyoruz. Şampiyon oldu, bitti falan. Kolay bir şey değil bu, biliyorsun ya. İkinci defa ha yani bilmiyorum ya bilmiyorum ben yanlış mı söylüyorum ama bu şampiyonluğu doya doya bütün yaz boyunca kutlayalım yani.
Kolay değil. Biz hep oralardayız bir de abi. Yani hep Final Four'lar, hep en kötü son sekizler. Evet.
Bir şekilde kutlayalım. Her yerde dile getirelim yani.
Evet, yani bizim için
Çünkü neticede biz bir Avrupa şampiyonu olduk.
çok değerli ve bu yatırımlar devam edecek. Hatta bir transfer sezonunda basketbolda konuşuyoruz biz. Basketbolla da alakalı önemli gelişmeler olacak. Üzüntüler de olacak. Belki Tarık Biberovic dün, belki de ben oradaydım. En çok desteği alan Tarık'ı N B A'ye uğurlayacağız. Belki Naci'yi uğurlayacağız. Ama gelenler de olacak. Çok değerli, önemli basketbolcular gelecek. Bence bizim en büyük kazancımız Sarunas Jasikevicius. İnanılmaz bir adam ya.
Tam bir Fenerbahçe'yi yaşıyor. Marşımızı ezberlemiş.
Fena, çok e, mükemmel bir karakter.
Helal olsun sana ya.
Hakikaten çok güzel söyledin.
Biz de oynadı da.
Oyuncu olarak. Dün hatta gruplarda onun oyuncu olduğu dönemdeki bir takım e, şeylerini paylaştım, videolarını paylaştım.
Evet evet. Müthiş bir oyuncuydu bir de.
E, büyük bir aidiyet gösteriyor. Yani o kadar yansıyor ki bu e, bizlere, oyunculara.
Evet.
Hani bizler tamam taraftarız ama esas oyunculara yansıması, performanslarını ne kadar katladıklarını yarı final ve finalde gördük. Yani onların hepsi bakın diyorsun ki işte N B A'ye gidecekler. N B A, N B A zaten Nigel N B A'den geldi diye biliyorum ben. N B A
Ya Na- Nigel zaten geçen sene de gitme ihtimali vardı abi.
Aha, zor, zor, evet.
Bu sene tutamayız gibi geliyor bana. Her şey de para değil çünkü bu basketbolda.
Yani şunu e, hani genel anlamda söyleyecek olursam ben e, Fenerbahçe basketbol şubemize, şubeyi yönetenlere, takımımıza ve koçumuza gerçekten minnettarım. Müthiş bir, müthiş bir e, yani yarı final ve final seyrettirdiler. Artı sen ve ben işte biliyorsun sezon başından beri lig maçları, kupa maçları her şey dahil ne geri dönüşler yaşadık sen de biliyorsun.
Evet. Çok hak ederek.
Ya bu takım alnının teriyle muazzam bir şampiyonluk getirdi. Bizim de buna ne kadar ihtiyacımızın olduğunu dün kutlamalarda hep birlikte izledik. Hala da izlemeye devam edeceğiz. Ben bu kutlamaların sadece Bağdat Caddesi'nde olmasını da e, pek tamam yok bir dakika orada kalmamasını ha orada orada kalmamasını istiyorum.
Bizim kalemiz ama abi. Ya oraya yakın oturuyorum diye demiyorum. <laughs> Tabii.
Bunu ne bileyim işte Boğaz'da da yap. Yani gezdir arkadaşları Boğaz'da.
Yani kupayı gezdirebilirsin. Evet, dediğin gibi onu yapmıştık çünkü iki bin on yedide.
Yani ha ya bir yerde bir bir yerde bir kutlama, başka bir kutlama daha yap. Ya Avrupa şampiyonu oluyorsun.
Başka şehirler isteyebilir.
Yani bunu sadece e, ben de Bağdat Caddesi'nden gelmeyeyim. Yıllarım geçti orada. Ne şampiyonluklar kutladık. Bağdat Caddesi'yle sınırlı kalmasın. Benim söylemek istediğim bunu bunu yine tabii yönetim tarafına rica ediyorum.
Doğru. Onu, onu da haklısın abi. Bir de şunu gördük. Hep ne diyoruz? Çocuklar Fenerbahçeli olmuyor ama e, Fenerbahçeli çok çocuk gördüm. O beni mutlu etti ama da bu şampiyonluk. Bir de şunu herhalde hemfikiriz.
Ya Fenerbahçe'nin taraftarı eksiliyor falan gibi bir de böyle bir söylemler oldu.
Evet.
Ben dün hiç öyle bir şey görmedim vallahi yani.
İşte evet bizim kalemiz ama şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe taraftarı hak eden hak ettiği değeri gösteriyor. Bu da futbolcularımıza bir selam olsun buradan.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Çok güzel bir konu, yani çok güzel bir şeye değindin gündemdeki. Lütfen e, futbolcularımız izlesin.
Ya
Oradan öyle paylaşım yaparak başarılar, işte takım başarılar bilmem neyle olmuyor bu.
ben bir Fenerbahçe
Başarı inanarak sahada oluyor.
ben bir Fenerbahçe oyuncusu olsam, futbolcusu olsam dün çok kıskanırdım. Bir de biz bunu neden beceremiyoruz ya? Şu taraftar inan Samandıra'dan stada herhalde bir on saatte on beş saatte giderdiniz.
Peki işin finans tarafı?
Evet.
Aldıkları paralar futbolcuların.
Tabii hepsi.
Gelen başarı burada Avrupa başarısı.
Sen
Bizim en sıradan oyuncumuz Nigel Hayes Davis'ten daha yüksek alıyor.
bir dakika, sen gidiyorsun, sen gidiyorsun Hatay'da dört tane gol yiyorsun.
Misal Diego Carlos. Evet.
Utanç verici yani.
Ya yorum dahi yapmıyorum. Konu olarak da almadım.
Yok yapma, yapma.
Hepsine yazıklar olsun. Dün sevgili Fikret'le Erhan bir yayın yaptı.
Ben teşekkür ederim.
Öyle de kest, kestirip açacağım. Fikret çok güzel bir şey söyledi orada dinlediğim için. Fenerbahçe U on dokuz, U on yirmi, U yirmi bir ile abi gerçekten küme düşmüş Hatay'dan dört yemez. Kimse kusura bakmasın.
Fikret kardeşimin alnından öpüyorum.
Yani.
Gerçekten alnından öpüyorum. Ben dün gece biraz yorgundum, uyuyakaldım.
Evet.
Yoksa izleyecektim. Çünkü link geldi bana.
Evet.
Ama bu şeyleri sarf ettiğini söylüyorsun. Alnından öpüyorum. O kadar doğru, o kadar gerçekçi bir şey söylemiş ki. Çünkü onlar daha onlar daha haysiyetli şekilde top oynarlardı.
Her şeyi anlatıyor. O yüzden gerçekten bu sene tam bir hayal kırıklığısınız. O hayal kırıklığının baş sebeplerinden birini alabilir miyim sevgili Fikret? Mario Branco'ya geçeceğim, ikinci konumuz. Abi Mario Branco, sen geçen sene bir kongre üyesisin. Daha o zamanlar yayına başlamamıştık senin abi. Acun Ilıcalı şöyle bir şey söylemişti, hiç unutmuyorum. Mario Branco Aziz Yıldırım seçilirse Fenerbahçe'ye çalışmaz. Keşke çalışmasaymış Mario Branco bizde abi.
Şimdi
Bu seneki Mario Branco'yu sana bırakıyorum.
estağfurullah. Valla Mario Branco ile ilgili daha çok büyük soru işaretleri var. Ee, sen de takip ediyorsun, benden daha iyi takip ediyorsun.
Bu seneki transferlerin
Futbolda başarısız transfer politikasının bence ana sorumlularından biri de Mario Branco. Ben bunu çok net söyleyebilirim.
ama bir dünya yıldızı hani futbolcu anlamında öyle bir gösterildi abi kongre dönemi, hatırlarsın.
Çünkü hep işin içinde. Abi şimdi bir dakika, şimdi tamam öyle parlatıldı da getirdiği oyuncular Kaan'ı gibi. Gördük işte.
İşte abi Diego Carlos, Amrabat.
Ne kadar yaşlı, sakat, koşamayan, affedersin dışlanmış futbolcular varsa onları getirdi. Ha, bu eğer bir beceri...
Bu arada Jesus getirdi onu da, bilmeyenler olabilir.
Ha, hayır yani bu, bu bir başarıysa o zaman benim söyleyecek bir şeyim kalmıyor.
Mourinho değil.
Burada çok ciddi dedikodular var kendisiyle ilgili.
Tabii onlar dedikodu olduğu için gene girmeyeceğim.
Ha.
Bana yakışmadığı, sana yakışmadığı için abi.
Yani geçmişte Portekiz pazarına hakim diye getirildi bu. Ben öyle hatırlıyorum.
Abi sen Fenerbahçe'ye gelmeden önce tanıyor muydun? Mesela Monchi'yi hepimiz tanırız değil mi? Bu sportif direktör.
Tabii.
Hani Türkiye'de de birkaç isim saymıyorum ama vardır. Mesela aa deriz ki bu adam, ya biz bu adamı neden böyle bir dünya yıldızı statüsüne koyduk, ben onu anlamış değilim. Ya Acun Bey yaptı sağ olsun. Bence Acun Bey'i de yakan isimlerden biri bu Mario Branco. Ya Acun Bey, siz şu an çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani çok eleştiriyorsunuz. Sebeplerinden biri Mario Branco. Çünkü siz beraber çalıştınız.
Ya şimdi beraber çalışıyorlar. Şimdi bu transfer politikasında e, ne bileyim yani yaşlı ve bu temposuz futbolcuları ya bakmıyorlar mı, etmiyorlar mı? Tamam bu adam, bu adam, ha bu, bu adam, bu adamın işi bu, tamam mı?
Abi Medina dedik, Guido dedik, Diego Carlos'u aldık ya.
Bu adamı getirmişsin oraya bir şekilde. Baştan aşağı e, fiyasko olduğu zaten bu sene iyice ortaya çıktı. E, ne kadar yaşlı, temposuz, sakat adam varsa e, topladınız, getirdiniz bunları transfer diye.
Evet.
Kimini yok işte Mourinho istedi, yok kimini bilmem ne şöyle. Yani o kadar çok söylem ve bilgi kirliliği var ki e, sevgili Koray.
Çok var, çok abi. Çok var.
Ama yani işin içinde ve e, işte bu transferlerin oluş süreçlerinde devamlı içinde olan birisi olduğu için e, ciddi şekilde sorgulanmalı diye düşünüyorum. Ha, geçmişle ilgilidir. Bundan sonra devam edilecek mi, edilmeyecek mi?
Ben heh, onu soracaktım.
E, esas o. Ha ben mi? Ben hayatta devam etmem bu adamla yani.
Şimdi bugün, biz bugün çarşamba öğlen saatlerinde çıkıyoruz diyelim.
Hani bana diyorlar ya sen kimsin diye. Ben kimsin diyenlere ben benim ser, ha, ben ben kimsin diyenlere ben sertifikalarımı sunarım.
Hayır abi, her Fenerbahçe'nin bir
Önemli değil yani.
her Fenerbahçe'nin bir kere konuşma hakkı var ya.
Tamam mı? Her taraftarın, her bireyin Fenerbahçeli'nin bir defa demokratik hakkı eleştirmek var.
Evet. Tabii.
Bu eleştirme dozunu ona göre ayarlarsın.
Küfür ve saygısızlık yapma orada.
Onun için sen kimsin lan diyenlere ya ben bir şey değilim. Ben de sizin gibi Fenerbahçe taraftarıyım. Ama benim nasıl bir eğitimden geldiğimi öğrenmek isteyenlere de sunarım yani. Problem değil. Kusura bakma, araya böyle bir şey söyleme ihtiyacı hissettim.
Yok abi. Sen de görmüşsündür. Biz şimdi öğlen saatlerindeyiz çarşamba. Sabah saatlerinde isim de benim tanıdığım için sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun bir haberi vardı. Devin Özek. Bu Leverkusen'den ayrılmış Mart ayında. Böyle bir yani futbol yapılanması için Ali Bey görüşmüş. otuz yaşında çok da genç bir isim. Ben açıkçası çok tanımıyorum. Şimdi Fenerbahçe o, yeniden futbol yapılanmasına gidecekse demek ki Acun Ilıcalı'yla Mario Branco saf dışı mı oluyor acaba? Gerçi Fenerbahçe birazdan geleceğiz. Başkanlık durumu da netleşmedi ama çok fazla soru işaretimiz var Haldun abi. Bu böyle böyle bir sezona nasıl başlayacağız ben anlayamadım.
Çok haklısın. Ee, gerçekten her gün her gün başka bir soru işaretiyle, her gün başka bir şeyle e, kalkıyoruz gündeme.
Transfer iddialı bak konuşmuyoruz.
Allah'tan e, dediğim gibi biraz evvel de işte basketboldaki Avrupa şampiyonluğumuz bize çok büyük bir moral motivasyon oldu.
Evet.
Ben kendime yansımasını çok rahat hissediyorum kendimde.
Evet. Bir rahatlattı, bir en azından moral yükseltti yani.
E, kesinlikle. Tabii yani dedim ya sana o kadar böyle fay hattı gerilmişti ki bir stres boşalması tabiri caizse e, oldu.
Tabii.
Şimdi senin soruna gelecek olursak ben ilk defa tabii senden duyuyorum. Veya işte sosyal medyada, basında, spor basınında duyuyorum. otuz yaşında olmasından ziyade geçmişi nedir? Ha diyeceksin ki e, geçmişi C V'lerle dolu olan, işte C V'si full dolu olan Mourinho da geldi neler yaptı.
Sadece Leverkusen'de çalışmış abi. Evet.
Ben zaten Aralık iki bin yirmi dörtten beri Mourinho'nun Fenerbahçe'ye hiçbir katkısı olmayacağını, olamayacağını, aidiyet duymadığını ısrarla söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Ben kimim, o kim, bilmem ne. Mourinho kim? Fenerbahçe'nin üstünde birisi mi? Değil. E, o zaman onu onu seçim, onu seçim seçim sürecinde seçimi kazanmak adına büyük bir koz olarak getirilenler lütfen o cesareti gösterip gerektiğine inanıyorlarsa ki şu anda büyük bir çoğunluk taraftarda Mourinho'dan kesinlikle nefret pozisyonuna gelmiş vaziyette.
Kimse Fenerbahçe'nin üstünden. Ne başkan ne oyuncu ne hoca abi. Tabii. Tabii.
Çünkü geçen sene, geçen sene doksan dokuz puanla elimizden çalınan şampiyonluğun Faturası bizim İsmail Bey'e çıktı.
yüzde doksan çıkar yani gönderilmeli desek. Tabii ki İsmail Hoca'ya.
İsmail Kartal'a çıktı. Tamam mı? Şimdi e, perform, maliyet performans diye bir şey var değil mi? Yani çok konuşuluyor ya böyle.
Tabii. İ- İsmail Hoca da gayet iyi.
E, ben bunun ben bunun istatistiklerini çıkardım. Çok uzun süre ana başlıklar atarım ileride şey olursa.
Şimdi e- evet, diğer konumuzda soracağım.
Ha sen bana sen bana müsaitlik o durumuna göre, program akışına göre verirsin.
Evet. Ben şurada e, sadece şunu soracağım abi. Önce Comolli, daha sonra Branco, şimdi de yani neden Türk değil ya? Bizim Türk futbol eski oyuncularımızı neden kullanmıyoruz? Bak tekrar isim vermeyeceğim artık.
Doğru.
Volkan Demirel çünkü dün isyan etti Volkan Hoca. Benim adım geçiyor yardımcı hocalık, ben öyle bir şey istemiyorum diyor adam ama sürekli Mourinho'nun yanına. Adam abi artık ana teknik direktör olmuş.
Çalışmayacağım. Mourinho'nun da çalışmayacağım diyor adam ya.
Evet. Yani yapmayın bunu.
Yani.
O yüzden isim vermiyorum ama Fenerbahçe ya burada da Uğur Boral yayın yapıyor. Adam o kadar güzel analizler yapıyor. Bir dinleyin ya. Bak isim veriyorum. Onun dışında Selçuk Şahin var, Semih Şentürk var. Biraz futbol aklı olabilecek insanlar var. Neden hep yabancı taraf? Başarı olamadık Sayın Başkan. yedide sıfırız. Eğer devam edecekseniz tabii. Abi kısaca senin de yorumunu alayım. Edin Terzic'e geçeceğim.
Valla şimdi bu kişilerin, bahsettiğin kişilerin yeni dönemde kalması başarısızlığın devamı olarak görürüm ben.
Evet.
Daha kötüsü olabilir. Yani hani yaptıklarım, yapacaklarımın işte ispatıdır falan gibisinden bu tip söylemler var ya. Ben bizden, bizim içimizden olan bir komiteyle, bir futbol komitesiyle olması konusunda senden tartışmasız yüzde yüz aynı fikirdeyim. Zaten yani keşke hani konuyu değiştirmemek adına yine benim e, her zaman söylediğim gibi e, başkanla e, medeni şartlar altında ayrılsaydı Sayın Aykut Kocaman, bugün bizim Fenerbahçe kulübü için ve geleceği için en şey e, olacaktı. Yani e, direkt çare olacaktı. Bir çözüm olacaktı. Bek, e, ya, bekleyip bekleyip göreceğiz.
Ya ona artık bak konuşmuyorum çünkü ya biliyorum olmayacağını. <laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok. Ee, Valla ben bu bahsi geçen arkadaşla ilgili, bu adam Türk mü? Soyadı
Galiba ya evet yani Türk asıllı galiba. Tanımadığım için abi.
ben de bilmiyorum.
Sadece Leverkusen'de scout'tan sonra futbol hani yapılanmasında çalıştığını biliyoruz. Ben tanımadığım bir insan hakkında çok fazla yorum yapmayı sevmem futbolcu hoca. O yüzden gelecek haftalarda gelirse çalışırız, öyle geliriz. Sadece bilgi.
Edin Terzic olayı nedir?
Evet, üçüncü konumuz Edin Terzic.
Ben bilmeden sordum vallahi.
Şimdi abi Edin Terzic'le alakalı çok fazla dedikodu çıkıyor son bir haftadır. Fenerbahçe işte Burak Bey görüşmüş deniliyor. Burak Bey yalanladı onu bir televizyona. İşte Acun Bey görüştü deniyor. Ya Mourinho ile devam mı ediyoruz?
Ben de seni yalanlamıştım hatırlarsan, biliyor musun?
Ha, evet.
Sen nereden çıkardın bu Edin Terzic haberi diye.
Evet. Hayır, duyuyoruz. E, sevgili İrfan abi görüştü diye, İrfan yirmi beş selam olsun.
<laughs> Ama çıktı ortaya. Nitekim sen sen demek doğru kanaldan almışsın şey haberi yani.
Yani Fenerbahçe şimdi Mourinho maçtan sonra gayet bir şekilde işte zaten Portekiz planı yapılmış. elli derece sıcakta kamp yapacağız. Onu da ayrı konuşuruz. Abi ne, yani Edin Terzic de çok genç, kırk bir yaşında Dortmund'da iyi işler yaptı ama Fenerbahçe'nin hoca durumu ne olacak?
Valla şimdi Mourinho'nun bu sezon özelinde hem saha içi hem saha dışı iletişiminde ne diyoruz biz ona? Sınıfta kaldığı kesin değil mi?
Abi Hatay maçı diyor ki on bir on bir iken başka maç, on bir on iken başka maç. Ya hocam bir önceki sezon Galatasaray Fenerbahçe maçına bak.
Şimdi
İsmail Hoca'nın da utanırsın belki hocam ya.
rezalet. Yani hakikaten bir fiyaskodur. Ee, Edin Terzic, ben sadece profiline baktım Transfermarkt'tan. Ee, genç bir arkadaş.
Tabii eskiden Beşiktaş'ın analistiydi abi.
Aha, Dortmund'u yanlış görmediysem Şampiyonlar Ligi finaline taşımış.
Evet.
Doğru mu?
Almanya Ligi'nde de son maçta kaybetti şampiyonluğu ama müthiş top oynattı bak, Allah var.
Yalnız oynattığı futbolla ilgili övgüler var.
Total futbol oynatıyor.
Aha, hani manşet manşet girmek istemiyorum.
Evet. Evet evet. Tabii tabii.
Ee, Fenerbahçe için düşünülüyor mu, düşünülmüyor mu? Ben de senin gibi ne olduğunu tam bildiğimden değil, ismi geçiyor. Bugünkü konularımızdan biri de zaten o.
Evet. Çünkü çok konuşulduğu için aldım abi.
Yani burada e, bence ego değil, yapı inşa edilir eğer gelirse bak. Ego değil.
Şimdi bak beni biraz bu kafamı bulandıran şey Devin Bey. Şimdi Devin Bey Alman. Yani Alman ekolü. Edin Terzic de Almanya'da daha çok çalışmış ya biraz
Ha, e, o zaman gel, yani böyle bir yapılanma mı? Biraz evvel benim söylediğimden anladım.
işte kafamı karıştırmıyor değil. Şeytanın avukatlığını yapıyorum. Yani anladın abi.
Yo, ya yani çok doğru bir yok.
Biraz gazeteci değiliz ama biraz habercilik kafası yani.
Hayır, hayır. Çok çok doğru bir birleştirme yapıyorsun aslında.
Evet.
Olabilir. Ha benim e, geçen gün hem burada stüdyoda hem sonradan online yayın yaptığım arkadaşımla birlikte dile getirdim.
Evet.
Hatta Sayın Başkanımıza hitaben kendi üslubumla dedim ki bakın Sayın Başkan, rica ediyorum. Bir, bir tane oyu olan bir insan olarak sizden rica ediyorum. Bak tekrar söylüyorum. Sizin bu kritik süreçte sürecinizi daha da hızlandıracak bir kişi var biliyor musunuz? Tekrar söylüyorum. Mourinho. Sizin bu Mourinho ile yapmış olduğunuz anlaşmanın detaylarını bilecek bir insan değilim ben. Öyle bir yetkim yok zaten. Ama bu benim bir taraftar olarak. Bir işte burada artık futbol yorumcusu pozisyonuna geldik.
Evet.
Ee, Allah'a çok şükür. Bunu dinlemenizi lütfen ya bizim gibi ya, on, binlerce onlarca insan söylüyor bunu. Yani lütfen bakın buna takılıp kalmayın. E, tazminatı şu kadar, tazminat. Bu adam size çok daha büyük ma ya lütfen bakın bir geçmişine gidin. Siz Londra'ları, e, Amerikaları, şuraları, buraları çok iyi bilen insansınız. Londra'da bu adamın e, artık varlığı bile konuşulmuyor. Vallahi konuşulmuyor, billahi konuşulmuyor.
Yok şey, kim söyledi onu? Galiba Önder Özen. Bundan sonraki yolu gerçekten Avrupa değil hocam.
Ya değil bu, bu adamı anca işte Arabistan'da, Arabistan'da onu da var ya tamamen ticari, P R maksatlı kullanırlar.
Ya Arabistan ya M L S. Ya da M L S. Evet.
Zaten gelirken yaptığı P R'lara bak, bu adam bir cin. Bu adam korkunç kurnaz bir adam.
Ali Ali Bey'e, yani başkanımıza sırtını yasladı. Görmüyor musun maç sonu demeçlerindeki terbiyesizlikleri ya?
Ben yorum yapmak istemiyorum artık.
Ben sizde ben sizde muhatap olmam.
Evet.
Ben başkana anlatırım.
Sorulara evet ben
Bilmem ya. Ya sen neyse şimdi yani yükselmek istemiyorum.
abi hoca sence net soracağım.
Ee,
Mourinho, Mourinho devam ederse bence de devam etmeme ve sence de onu geçelim.
geçelim onu.
Sence Türk mü yabancı mı?
Benim tek tercihim var. O da Ali Koç başkan olduğu sürece yok.
De, yani, Saadettin Bey olursa da olur mu bilmiyorum. Hakan Bey olursa Alman ekolüne gideceğim diyor. Yani herkes bir şey söylüyor.
Valla ben e, ben, ben e, benim e, yani şu bizim sürecimize kalkan olabilecek, kendi bedenini, vücudunu, her şeyini koyabilecek tek insan benim adıma Aykut Kocaman.
Bu arada Alman ekolüne okeyim ben. Brezilya'da Alman.
Yani ben ben hani yerli mi yabancı mı dedin?
Bence cevabı her ben de
Yerli, ama bu yönetimde Sayın Başkanımızla olan olayları biliyorsun geçmişte.
tamam biliyorum.
Ee, kendisi de benim hep söylüyorum yazlık komşu olmasından dolayı yani özel durumlar var.
Zor.
Ee, pek bu yönetimden pek çalışabileceğini düşünmüyorum.
Zor.
Çünkü şu lafını Sayın Hocamın izniyle söylüyorum. Ben Fenerbahçe'nin neferiyim. Ne zaman görev verilirse emrine amadeyim ama bu yönetimde değil dedi bana.
Evet. Ben de biliyorum. Herkes biliyor bunu abi.
Heh, bildiğiniz bir şey.
Yorumlara da bekliyoruz. Sizce Türk mü yabancı mı? Mourinho'ya devam edilmeli sormuyorum artık.
Eğer yabancıyı soracak olursan da tahmin ediyorum akışta sanki gördüğüm gibi programda Conte boşta mı?
Evet. Şimdi oraya geleceğiz.
Bak.
Çünkü Saadettin Saran aday olacak mı? Ee, Sayın Saadettin Saran bir önceki seçimde biliyorsun adaydı ama Ali Bey'le bir görüşme yaptılar ve Ali Bey lehine, açıkçası Ali Bey lehine çekilmiş oldu. Şimdi bu seferki süreçte ona yakın bazı isimleri de tanıyorum. Benim gördüğüm kongre ne zaman olursa olsun. Çünkü ekibiyle çalışmalara başladı. Kongre Ağustos, işte Ağustos olur, Eylül olur. Onu da bilmiyoruz çünkü Haziran sonu olur. Bu sefer aday. Ama buradan özel bilgi vereyim.
Ha ben şimdi onu soracaktım. Gerçekten aday olacak mı?
Aday. Özel bilgi vereyim. Ali Bey çok yakında, belki bu hafta Saadettin Bey'le bir görüşme yapmak istiyor.
Beraberlik adına mı? Birlik beraberlik adına mı? Yoksa
Sen, sana soru sorayım. Sen Saadettin Saran'sın abi.
ha ben ben kabul etse, kabul etse Saadettin Saran'ı futbol şubesine alırım ben.
Sen, sen Saadettin Saran'sın. Bu sefer de ya bu sefer de çekil ya da işte futbola A Ş'ye gel. Beraber girelim seçime dese kabul eder misin?
Ben etmem.
Ben de etmem. Çünkü bir öncekinde zaten evet.
Bak direkt cevap verdim sana.
Çünkü Saadettin Bey Saadettin Bey bir daha çekilirse bundan sonra Fenerbahçe'de ismi okunmaz.
E zaten bir keresinde çekildi adam yani.
Özür dileyerek söylüyorum.
İsmi okunmaz değil, sadece kendi kendi ekseni etrafında kalır ve çok kötü de bir izlenim bırakır Fenerbahçe taraftarları içinde.
Çünkü tepki gösterir insanlar. Evet. Yani ben aday olduklarını biliyorum ki e, Sayın e, Torunoğulları var. Onun yeğeni Ercan Torunoğulları ilginç bir paylaşım yaptı. Seninle de paylaştım hafta sonu biliyorsun. Bu Conte ile alakalı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
İşte gelse ki kon yok yok görüştüklerini hep anlaştılar.
Resimleriyle beraber paylaştım tabii. Yok paylaştım yani hani belge diyorlar ya, görselle paylaştın yani.
Evet. Aynen. Yok yok onu biliyorlar zaten. Ben de paylaştım. Sosyal medyamda, Twitter hesabımda görebilirler.
Adam diyor ki biz hani anlaştıklarını da söylüyor. Yok biz Mourinho'ya gideceğiz demişler. Belki de dönüm noktamızdı. Ama bilemiyorum. Aziz Bey de <laughs> şey Mourinho dedi. Belki kısmetimizde o vardı. Ve işin çok ilginç yanı Conte'nin de Napoli ile durumu çok sıkıntılı. Büyük ihtimal Allegri gidiyor, Conte boşta. Sadece Saadettin Saran'a değil, kim gelecekse duyurulur.
Bir dakika düşünmem.
Yani
Bir dakika düşünmem.
Conte için ben de düşünmem.
Conte'yi.
He, İtalya, İtalyan gelip burada başarılı olan var mı? Yok. Bir Sacchi geldi Beşiktaş'a. Hatırlıyor musun? Yok, fazla da İtalyan gelmedi.
Ama Conte başka bir Conte başka bir dosya yani o.
Conte ilginç bir adam. Bakın ya Inter'in kadrosuyla Napoli'nin kadrosu bildi. Adam sonuçta Osimhen'le sıkıntı yaşadı. Osimhen'i kaybetti. O Gürcü Kvicha'yı kaybetti. Yani bunlara rağmen şampiyon olması çok takdire şayan. Ama sıkıntıları varmış. Ki Napoli başkanı herkes satılık dedi. Bilmiyoruz.
Şimdi
Oraya da bütün başkan adayları için okeyim.
şimdi Mourinho Fenerbahçe'nin genetiklerine uymadı, doğru mu?
<laughs> İnşallah bir dikkate alır. Evet.
Hemfikir miyiz burada?
Tabii ki. Yüzde yüz.
Hiçbir şekilde. E, genetiğine uymayan bir adamı burada daha ne kadar tutabilirsin? Zaten son işte Hatay maçı, oraya gelene kadar bir sürü şey var da vaktimiz sıkıntılı, yani dar olduğu için, sınırlı olduğu için özür dilerim.
Evet.
Ee, çok fazla girmek istemiyorum. Ya böyle bir takım anlayışı olur mu? Böyle bir futbol anlayışı olur mu? Ve maçtan sonra da çıkıyor. Verdiği demeçlere bak. Diyor ki Cenk'i diyor oynatmadığıma diyor pişmanım diyor.
Abi zaten oynattığı oyun otuz sekizinci haftadayız abi ya.
Ya, ya, ya Mourinho, ya Mourinho utan utan vallahi utan.
Ben gerçekten konuşursam ağır konuşacağım için konuşmuyorum artık.
Birazcık utanman varsa tazminat için bu, bu kadar şeye girme. De ki gel anlaşalım, ben gideyim, ben burada yapamayacağım de. Çünkü sen bize uymadın, biz de sana uymadık.
Evet.
Bu kadar net. Ha ben Saadettin Bey konusunda da Saadettin Bey'in artık net bir pozisyon almasını bekliyorum.
Ben adaysa bir tane daha haber vereyim mi?
Net bir pozisyon alsın. Lütfen.
Saadettin Saran aday olursa Aziz Yıldırım da aday olur. Çünkü söylem var.
Olsunlar abi, olsunlar.
Söylem var.
Ya ne yapalım? Yani o ona çekil diyor, o beni bekle diyor, bilmem ne diyor.
Yani <laughs> Ali Koç, Aziz Yıldırım, Saadettin Saran seçimi de olabilir yani.
Ya abi şeye döndük ya.
Hatta Hakan Bey de belki olur.
Olsun. Olsun abi. Çoklu seçim olsun. Dağılsın bir oylar, görelim bakalım ya.
Yani her şey olabilir. O yüzden çünkü ikisinin de söylemi var.
Ben sana geçen yayında da söyledim. doksan dokuzdan beri iki tane başkan adayı arasında kaldık gittik. Koskoca Fenerbahçe camiası ya.
Evet.
E ne oldu işte? Senin e, geçenlerde de yine aramızda konuşuyorduk. Ali Koç aşıkları, Aziz Yıldırım aşıkları. E ne oldu abi? Bölündük. Bir, ne, kime ne faydası var bunun? Kime ne faydası var?
Evet. İşte son konumuz da o.
Hah.
Saadettin Saran'la ilgili başka söylemek istediğin var mı?
Vallahi yok yani aday olmayacağız. Ben şurada bir notum var. Aday olup olmayacağı son hafta netleşecek gibi bir durum var burada. Bu süreçte Ali Koç'un hamleleri belirli olabilir diye not almışım burada.
Yani ben hafta sonuna doğru bir Ali Bey'le görüşmesini bekliyorum. Duyumlarım da o yönde.
İşte ben de ona istinaden o hamleler belirleyici olacak yine yani.
Onu söyleyeyim. Evet. Son.
Yoksa başka bir şey demiyorum Saadettin Bey'le ilgili. Ne diyeyim yani.
Evet. Bakalım.
Ama dediğin doğru. Eğer burada da böyle bir e, zikzak yaparsa, bir kararsızlık gösterirse güle güle Saadettin Bey o zaman.
Saadettin Bey için büyük kayıp olur. Evet. Aynen öyle abi. Son konumuz da önemli. otuz bir Mayıs'ta Bağdat Caddesi'nde Fenerbahçe'nin son maçından evvel saat on üçte bir istifa yürüyüşü açıkçası. Büyük Fenerbahçe yürüyüşü ama bir hani e, Ali Başkan'a istifaya davet yürüyüşü gibi ki büyük Fenerbahçe hesapları da buna destek veriyor. Ne düşünüyorsun? Kalabalık bir durum olur mu?
Şimdi orada orada bir sıfat kullandım, büyük diye.
Evet.
Büyüklüğünü ancak o gün görürüz. <laughs> Ben e, doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Benim şeyimi biliyorsunuz, seçimde gelen seçimde gider. Diyeceksin ki Haldun abi o yapmıyor işte, geç kalıyor veya erteliyor.
Abi seçim kararı da yok bak.
Ha işte onu söylüyorum.
Herkese söylüyorum ben hukuk hukuk yani o yürürlüğe girmedi.
Yanlış anlama, konuya ben oradan gireceğim yani, anlatabildim mi?
Böyle bir açıklamaya da bir ıslak imzalı şey de yok.
Doğru, haklısın, haklısın.
Yani Eylül dedi Sayın Başkan Eyüp maçı öncesi ama belli değil o.
Konuşmalarımız esnasında ne dedik? Ee, herkesin demokratik hakkı var eleştiri olarak dedik.
Kesinlikle.
Şu anda da e, taraftarlar, işte taraftar kitleleri veya dernekler, var mı dernekler bilmiyorum.
Sosyal medya, büyük sosyal medya Fenerbahçe grupları.
E, büyük sosyal medya Fenerbahçe sayfaları, Fenerbahçe fan sayfaları e, böyle bir yürüyüş düzenliyorlar, değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Evet evet. Saat on üçte Cumartesi günü.
En doğal hakları yapsınlar ama ben bunun e, sürece çok büyük bir etki edeceğini düşünmüyorum. Protesto etmek en doğal hakları.
Abi şimdi
Çünkü iş yine sevgili Koray sözünü kestim. Dönüp dolaşıp kongre üyelerinin oylarıyla belirleniyor.
tabii.
Kongre üyelerindeki durumu da sen benden daha iyi biliyorsun.
Evet. Peki abi şöyle bir şey, e, onu da izlemişsindir ya da kesitlerini görmüşsündür. Bir YouTube kanalına sevgili Burak Güngör'e katıldı. Güzel de bir röportaj olmuş. Bayağı da uzun Hakan Bey'i.
Hmm, biliyorum.
Kesit kesit izleyebildim ama o da diyor ki imzalar neredeyse tamamlandı. Biz toplu şekilde teslim edeceğiz diyor.
Evet, öyle diyor.
Şimdi imza da gerçekten toplandıysa değişik bir süreç olacak. Ne olacak? Şimdi herkes diyor ki Ali Bey ile Aziz Yıldırım bu hafta görüşecekti. Belki de görüşmeyecekler. O da buradan bir özel bilgi daha vereyim.
İşte görüyor musun? Yani her taraftan bir haber çıkıyor.
Evet.
Yani biz de hangisinin doğru, hangisinin yanlış.
Ya Fenerbahçe yanıyor yani.
Ha, aynen çok doğru söylüyorsun.
Şimdi biz yayın yaparken belki görüşüyorlar.
Ha belki de görüşüyorlar, bilemiyoruz.
Yani.
Belki de gece bir anda pat diye flash news diye çıkacak yani.
Evet. Öyle, o yüzden biz bant çekimi yaptığımız için şu an yani Fenerbahçe'nin şu pazartesiye kadar bir şeylerin belli olması lazım.
Yani. Şimdi bu ne biliyor musun? Aynı zamanda taraftar bence e, sadece başkana değil, işte kulübe zarar veren yapıya falan da e, istinaden toplu bir yürüyüş, benim bu kendi görüşüm olacak gibi.
Hı hı.
Valla ya yapılsın çünkü e, şu andaki yönetim ve Sayın Başkanımızın futboldaki başarısızlığı bu protestoyu gerektiriyor.
Yani evet aslında bir Fenerbahçe'nin de canlanması için tabii ki ya bu
Yani bir taraftar tepkisidir bu. Ya yeter ki yani böyle çok hani dediğim gibi e, aşırısına kaçılmadan, ha lütfen bunu söylemek istedim ben.
tabii hakaret ve küfür asla. Fener, Fenerbahçe başkanı kim olursa olsun abi. Ben sen de olsam Fenerbahçe ora önemlidir.
Tabii tabii tabii. Ben de yani orası orası kimsenin malı malı değil, tapulu malı değil.
Ha. Ben ora onu kabul etmem.
Yani şunu söyleyebilirim, şunu söyleyebilirim. Orası kutsal bir makam.
Evet. Oraya saygısızlık olmaz.
Fenerbahçe Spor Kulübü olmaz. Yürüyüş mü? İstedikleri kadar yapsınlar. En doğal hakları. Çünkü bu seneki futbol yönetimi, bakın yedi senene falan girmiyorum oralara, program yetmez.
Yok. Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Bu seneki futbol yönetimi ve geldiğimiz durum Hem başkanımızı hem benim bir türlü bulamadığım yöneticileri hem Mourinho'yu protesto etmeyi yüzde yüz hak ettiler.
Evet.
Onun için de e, ne kadar e,
İnşallah böyle çok fazla dediğimiz gibi küfür kıyamet olmadan demokratik hakkı kullanılacak güzel bir yürüyüş olsun.
aşırısına aşırısına kaçmadan protestonun güzel bir protesto yürüyüşü olmasını ben de bir taraftar olarak diliyorum yani.
Evet. Evet, inşallah zaten sezonu da kapatacağız o gün.
Niye yapmasınlar? En doğal hakları yani. Ben nasıl Mourinho'yu hiçbir zaman e, taraftar olarak, bir kulüp üyesi olarak sevmediğimi, inanmadığımı dile getiriyorsam o gidecek taraftar gruplarımızın da en doğal haklarıdır diye düşünüyorum sevgili Koray.
Evet. Evet, inşallah dediğimiz gibi güzel bir yürüyüş olur. Fenerbahçe için de şu pazartesiye kadar falan bir an evvel ne olacaksa netleşmesini diliyorum. Abi var mı söylemek istediğin?
Valla e, ben Conte konusuna biraz takılı kaldım.
Ben buradan açık söylüyorum.
Bayağı bir he, bayağı da bir araştırdım.
Evet.
Yani Conte ile ilgili e, olursa Fenerbahçe'de bir defa bu kazanma felsefesi ve buna benzer çok şey futbol adına değişebileceğini sonuna kadar yaşıyorum şu anda.
Bakalım.
Çünkü ben Mourinho ile yaşadığımız bu feci seneden sonra devam edilmesinin bize başka çok daha büyük handikaplar getireceği düşüncesindeyim. Yazık olur. Bir senemiz daha gider. Benim düşüncem bu. Onun, onun dışında dediğin gibi süreç her şeyi belirleyecek.
Bakalım.
Hayırlara vesile olsun.
İnşallah.
Avrupa şampiyonluğumuz, basketbol, Euroleague şampiyonluğumuz ikinci defa hayırlı uğurlu olsun. Bize çok büyük moral verdiler.
Kesin.
Onlara bir kere daha helal olsun diyorum kendilerine. Ve başta e, koçumuz olmak üzere. Bekleyip göreceğiz.
Evet, bakalım. Bence gelecek hafta çok fazla yoğun konumuz olacak abi.
Evet canım.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Sponsorumuz Kurmay Holding'e de çok teşekkür ediyoruz. Haftaya Box to Box'ın yeni bölümünde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.